Teşekkür ediyorum öncelikle bizi ziyaret ettiğiniz için Özlem Hanım. 2020 içerisinde bildiğiniz üzere tüm dünyada bir Covid salgını gibi bir belayla karşı karşıyayız. Hani bu musibetle beraber siyasetin götürülmesi herkes için yeni bir durumdu. Geçen sene Mart ayında ortaya çıkan bu Covid ile alakalı durumdan sonra biz çalışmalarımızı aslında hiç aksatmadan devam ettirdik. Ancak çalışma şeklimiz değişti. Normal süreçlerde mahalle toplantılarımız ve yoğun bir şekilde katılımla yapılan toplantıları interaktif toplantı şekline çevirdik. Aslında bir şekilde krizi de bu vesileyle fırsata çevirmiş olduk. Çünkü her bir toplantımıza şehir dışındaki büyüklerimizin, işte milletvekillerimizin katılması zor oluyordu. Bu şekildeki yapmış olduğumuz toplantı profillerinin, toplantı formatlarında onlarla da istişare edebilmenin vaktini aslında artırmış olduk. Aynı zamanda hani bildiğiniz üzere Covid sebebiyle birçok işletme belli dönemlerde kapalı kaldı. Haliyle ihtiyaç sahiplerinin olduğu bir durum ortaya çıktı. Biz bütün yönetim kurulu üyelerimizle beraber gerek sosyal yardımlaşmadan sorumlu başkan yardımcımızla beraber ihtiyaç sahiplerinin birçoğuna ulaştık. Bu anlamda Melikgazi Belediye'miz 35 bin aileye iaşe yardım yaptı. Yani 35 bin rakamını şöyle açmak istiyorum. Ortalama 5 kişilik bir aile olduğunu düşünürsek yaklaşık 175-200 bin kişiye Melikgazi Belediye'mizin erzakları ulaşmış oldu. Bu şu demek, Melikgazi'nin nüfusu 550-600 bin, nüfusun üçte birine doğrudan ulaştığımız bir ortam söz konusu. Belediyenin dışında biz mahalle mahalle, ev ev belli bölgelerde gezerek ihtiyaç sahiplerinin bu dönemdeki sorunlarını tespit ettik. O bölgede yapılması gereken projelerle alakalı belediye başkanlarımızla istişarelerde bulunduk ve verimli bir yıl geçirdik. Yakın bir zamanda inşallah sizleri de davet edeceğimiz Melikgazi Belediye Başkanımızla beraber 2020'deki yapılan çalışmalarla alakalı bir sunum gerçekleştireceğiz. Salı günkü, pazar günü gerçekleşen meclis toplantısında muhalefet meclis üyelerinin dahi teşekkür ettiği bir çalışma dönemi geçirdik. Hatta hani birkaç basın kuruluşunda da bugün haber oldu. Burada bizim çalışmalarımızın yoğunluğu muhalefetteki meclis üyeleri tarafından dahi görülmekte. Ancak basın kuruluşlarıyla da biz bunu bir toplantı şeklinde hazırlayacağız inşallah. Üyelikle ilgili olarak da Melikgazi ilçesi en büyük ilçe olmakla beraber Kayseri'de en fazla üyesi olan ilçe. Tam rakam hani verdiğimde belki hata olabilir ama 73 bin, yani küsüratını tam hatırlamıyorum. 73 bin üyemiz var. Bu 73 bin üyemizin oluşturulmasında parti teşkilatımıza desteklerini almakta bu zamana kadar birçok ilçe başkanımızın katkısı oldu, büyük katkıları oldu. Yaklaşık 3 senedir de biz 4 senedir de ilçe başkanlığı yapıyoruz. Biz de bu sene içerisinde 7000'e yakın üye yaptık. Her biriyle alakalı da yine bir toplantıda, tanışma toplantısında yeni üyelerimizle ilgili hem bir rozet takmak hem onlarla sohbet edeceğimiz geniş katılımlı bir toplantı planlıyoruz ama az önce dediğim gibi bu pandemiyle alakalı süreçte bu toplantıları biraz erteliyoruz. İnşallah kısa sürede aşıların da uygulamaya geçmesiyle beraber bu süreç ortadan kalkacak. Biz de eski dönemlerde olduğu gibi yoğun kalabalıklarla toplantılarımızı sürdüreceğiz.